Hepinize arkadaşlar. Bugün arkadaşlar arkadaşım Ahmet kendini çek. Evet.
Beni önceki videolardan tanımışsınız.
Birlikte. Evet, virüs videosu vardı. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arkadaşımız Galatasaraylı, ben de Galatasaraylıyım. Ve benim Galatasaray formam var. Şurada bakın, şu yeşil Muslera'dan başlıyor. Evet, onları arkadaşlar puanlayacağız. Şimdi ilk formamızdan başlayalım. Puanla kardeşim.
Ben burada bir kaleci olarak söylüyorum, ondan 10. Gerçekten.
Arkadaşlar ben de ondan 10 diyorum. Zaten benim en sevdiğim renk yeşil. O yüzden bunun rengi de yeşil. Bir de ben özellikle nereye beğendim biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki ton renklerinin farklılığı.
Evet.
Bakın mesela bu ton rengi farklı, bu farklı, bu farklı falan.
Çizgiler de var.
Aynen, çizgiler de var.
Çubuk, şey, çubuk, çizgi, çubuk gibi.
Bir de arkadaşlar bir de dalgalı böyle.
Aynen.
Dalgalı gidiyor. Ben de ondan 10 veriyorum. Evet, ikinci formuna geçelim arkadaşlar. Kardeşim bu.
Evet.
Ahmet'im benim.
Ne oldu? Ha, puanlayacağım. Ben bu formayı arkadaşlar ondan 9 veriyorum.
Arkadaşlar ben de onda 9,5 veriyorum. Niye?
Ben bu çizgiyi çok beğenemedim.
Siyah çizgileri.
Aynen.
Ben de
Ve bir de bu beyaz olabilirdi.
arkadaşlar orijinal bu.
Bir de evet orijinal. Bir de ne vardı bunun şeyi? Aynen bu kadar yok. Tamam. Aklıma gelirse söylerim.
Arkadaşlar ben de bu formada neyi beğendim? Ben siyah detayları çok beğendim. Aşırı güzel. Bir de Galatasaray parçalı demektir arkadaşlar. Arkadaşlar 10 üzerinden 9,5.
Heh, hatırladım. Böyle şey olabilirdi bu. Böyle desenli, bu buralar boş kalmış.
Aynen. Ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum arkadaşlar.
Buçuk buçuk kırdım yani.
Şimdi Galatasaray'ın yeni sezon forması.
Ben buna 10'dan 10 veririm abi. Çok güzel yani.
Abi.
Bu şu siyah yeri kaldırmışlar. Çok iyi olmuş. Böyle beyaz, her detayları beyaz olmuş.
Arkadaşlar ben de 10 üzerinden 8 veriyorum.
Güzel yani.
Çünkü ben siyah detayları çok seviyorum. Arkadaşlar neden 10 üzerinden 8? Bakın ben bu yaka detayını çok beğendim. Bakın kırmızı yerde sarı, sarı yerde kırmızı. Kolları da çok güzel. Ama açıkçası yani ben hayır boş kalmamış değil, forma dolu.
Boş kalmış.
Ama buraya siyah veya beyaz detaylar eklerseymiş, şöyle çubuk çekilseymiş.
2 puan mı kırdın orada?
Aynen.
Ha.
Kesinlikle 10 üzerinden 10 olurmuş diyorum.
Tamam.
Evet, geldik efsane Hacı forması.
Evet. Ben buna 10'dan 9 veririm abi.
Ben de 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Bakın arkadaşlar.
Ben neden bir puan kırdım? Burada yıldızlar olsaydı daha iyi olabilirdi.
Ama eski forma, eski formalarda yıldız kullanmıyordu.
Evet, o da doğru. Böyle çok şey altı çok boş kalmış. Ekleme yapabilirlerdi. Buraya sarı kırmızı ekleyebilirlerdi. Arkası da Hacı yazı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben yaka detayını beğendim açıkçası.
Güzel.
Bak burasıyla burası hissiyatı farklı arkadaşlar. Burası sert birazcık. Burası yumuşak. Bakın ben şuradaki detayları çok beğendim. Şurada sarı kırmızı kollarda detay var. Bakın görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ben onları çok beğendim. Bir de bu yaka detayı var ya arkadaşlar. Bak yakaları çek. Bak yaka detayları var ya, oldukça çok güzel. Tabii ki de Marshall HD 2000 yok 2029.
Evet. 2000 yılı, 2000 yılı.
Aynen 2020 forması arkasından yazıyor. Efsanemiz. Kaç puan veriyorsun?
Ben ondan 9 verdim.
Ben ondan 10 verdim.
Tamam.
Çünkü Galatasaray.
Bir dahaki geçelim.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar o kadar izliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Zahmet olmazsa.
Arkadaşlar. Arkasında benim adım yazıyor.
Evet.
10 numaralı Sarp. Arkadaşlar store'una gittim. Kendim yaptım. Arkadaşlar 10 üzerinden arkadaş ne? Arkadaşlar
Hızlıca yapalım. Evet arkadaşlar, ben buna 10'dan 9.5 veririm. Bu detaylar mükemmel. Burada neden buçuk puan kırdım? Bu reklam yazabilirdi. Bu hani markalar falan oluyor, on yazabilirdi ama detayları falan, yazısı çok iyi.
Sarp.
Şampiyonlar Ligi şey mi? Bu yok, Süper Lig aynen. Bu detayları çok iyi. Bu yıldızlara, Nike logosu, yakası özellikle çok iyi. Böyle orijinal forma.
Arkadaşlar ben de 10 üzerinden açıkçası 9.5 veriyorum. Neden arkadaşlar? Ben de Ahmet'in dediği gibi burasında şey reklam şeyi olabilirmiş, yazısı olabilirmiş. Ama ben gerçekten bu karmaşık detayları aşırı çok beğendim. Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Ya da 9.5 veriyorum arkadaşlar. Evet, geldik Icardi forması.
Icardi. Buna valla 10 üzerinden 10 verilir abi.
Abicim arkasında Icardi yazıyor.
Çok iyi detay. Ben niye 10 üzerinden 10 verdim?
Evet, onu da şöyle.
Icardi şey var. Orijinal forma. Böyle gördüğünüz gibi.
Hani orijinal store'dan aldım ben.
Ondan sonra böyle yakasında Galatasaray var. Böyle. Arkasında da numarasında da Icardi logosu var. Çok iyi forma yani.
Arkadaşlar Icardi'nin silüeti var bu arada.
Evet, senin yani Icardi bir de kırmızı yerde böyle koyu, sarı yerde daha açık. O fikir 10'dan 10.
Kaç puan veriyorsun? Arkadaşlar ben de ondan, çünkü Burada Icardi'nin silüeti olmuş ayrı bir karizma olmuş.
Evet. Sıradaki formaya geçelim.
Arkadaşlar sıradaki forma aşırı güzel. Yüzücü forması da.
100. yıl forması.
Arkadaşlar ben bunda çok puan kıracağım. Sen kaç puan verirsin?
Ben de. Ben ondan 7,5 veriyorum. Çok beğenemedim.
Arkadaşlar ben de
Ya çıktığı gibi hiç beğenemedim. Bu arada 5 yıldız bu erken üretim. 20 yani 2025 yılı. Arkadaşlar birincisi 2000 he.
aslında 2024 bu. Ben 5 yıldız.
Arkadaşlar bakın bu Nike'ın üzerinde Türkiye arması var.
Yani mesela buraya gelebilir, ortada gelebilir.
O ortada olur yani bildiğin ortada. Bu yaka çok kötü olmuş. Eklemeseler de daha iyiydi.
Arkadaşlar ben de
Bu çubuklar çok kötü olmuş.
arkadaşlar ben rengini bak çubuklu forma güzel.
Öyle.
Ben her zaman çubuklu forma hastayım. Yani bazen de hastayım.
Ben 7,5 veriyorum.
Arkadaşlar ben de 7,5 veriyorum açıkçası. Arkadaşlar bunun ton renkleri farklı ya. Çok şey bak bu turuncu, bu bordo.
Evet, evet. Çok koyu. İkisi de çok koyu.
Aynen.
Bordo gibi renk.
Aynen ama arkada Icardi yaşı da güzelmiş.
Evet.
Ben 10 üzerinden 7,5 veriyorum.
Sıradaki formaya geçiyoruz.
Geçtik. Oo, 2013.
Evet, bende de var bu forma. Bende de var. 10 üzerinden gerçekten 10'u hak ediyor. Böyle 3 yıldız bende de vardı bu.
3 yıldız. Arkadaşlar yaka detayı çok güzel bu arada.
Evde hatta. Evet, Türkiye arması çok iyi.
Yaka çek. Arkadaşlar yaka detayı çok güzel. Bakın yine sarı yerde kırmızı, kırmızı yerde sarı.
Evet.
Arkadaşlar da bir şey yazmıyor ama arkadaşlar bence de bakın bu kollarda Avea yazıyor.
Evet ama gayet iyi bir forma. Hak ediyor şu kum. Evet, kumaşı çok iyi Galatasaray logo şeyi.
Arkadaşlar Avea.
Ondan onu hak eder gerçekten.
Bence de onu. Çok güzel bir forma. Karizma. 2016 forması.
Evet. Bu 10 üzerinden 8 ya. Çok boş kalmış.
Arkadaşlar ben de açıkçası 10 üzerinden
Yıldız hiç güzel durmamış. Bu 5.
arkadaşlar
yıldız forması gibi.
ben açıkçası 10 üzerinden gerçekten ben de 8 vereceğim. Çok arkadaşlar ben şuradaki detayları çok beğendim orada. Bakın burası sarı. Burası kırmızı bakın.
Evet.
O detaylar çok güzel.
O da güzel.
Arkasında bir şey var. Gerçekten forma boş kalmış. Burada da Türk bayrağı olsaymış. Bir de reklam şey olsaymış. Daha güzel olmuş. Ama onun üzerinden 8.
Geldi.
Osimhen imzalı forması.
Osimhen imzalı forma.
Aslında hediye almıştı.
Evet, puanlamaya geçebiliriz. Arkadaşlar 10 üzerinden 9,5 veriyorum.
Arkadaşlar ben geri 10 üzerinden 10 üzerinden 10 tabii ki.
Ben bir sen de puanla. Ben anlatayım. Ben arkadaşlar bu böyle Osimhen detayı olabilirdi burada. Osimhen'in maskesi veya Osimhen'in yüzü.
Olabilir. Icardi'nin ikisi gibi.
Aynen öyle.
Silüeti.
Arkada Osimhen güzel, maske de güzel olmuş.
Arkadaşlar maskeli anne.
9,5 buçuğu oradan kırdım. Böyle çubuk detayları iyi. Gayet iyi yani.
Arkadaşlar altın sarısı var.
Evet.
Çok ya imzası da var burada. O yüzden bunu hak etti.
Bu geldi.
Morata'nın forması.
Yani
Arkadaşlar ondan gerçekten onu hak ediyor. Çok güzel bir forma. Böyle şu formadaki detaylar çok iyi. Türkiye logosu ortaya konulmuş. Altın renginde.
Altın rengi çok güzel olmuş.
Ondan 10. Sen puanlamadın.
Ben arkadaşlar burada bakın Galatasaray şeyi var.
Evet.
Logosu var. Çok gözükmez. 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Çünkü rengi çok değişik durmuş.
Evet. Bu Trabzonspor'un rengi gibi.
Arkadaşlar bu da.
Son sorma.
Az önceki çakmaydı. Arkadaşlar bu arada 12 tane forma var. 4'ü çakma. 8'i orijinal. Gerçekten.
Arkadaşlar bu arada yabancı seri forması da gelecek. Yani yabancı takımın formaları da gelecek.
Arkadaşlar burada da var da onu.
Burada var. Onu bir dahaki videoda çekeceğiz.
Aynen onu bir dahakisine like atarsanız çekeceğiz.
Belki ben olmayabilirim ama Sarp tanıtabilir.
Aynen ben tanıtabilirim. Arkadaşlar misli yazısı var. Bu da arkam yazısı var.
Ben buna ondan 9 veririm.
Arkadaşlar Pasifik, dur bir saniye.
Ya sen söyle.
Pasifik Holding var. Burada altın sarısı var. Arkasında Osimhen yazıyor.
Sen kaç vermiştin buna?
Mektebi Sultani yazıyor bakın. Arkadaşlar o üzerinden 9,5 veriyorum.
Kaç vermiştin puan? Ben de 10 üzerinden 9 verdim. Arkadaşlar rengi daha güzel olabilirdi. Bu yaprak detayları güzel. Ama rengi evet.
Bir de Galatasaray bakın.
Bunu görebilirsiniz.
Bakın Galatasaray. Galatasaray kapısı var ya arkadaşlar. Neydi? Lisesinin kapısı. İlham alınmış bu.
Evet.
Bakın.
Gayet güzel.
Güzel bence de. Arkadaşlar
Videomuz bu kadardı.
videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Bütün seriler gelebilir. İsterseniz futbol kartlarını da gösteririz böyle.
Evet arkadaşlar. Öyle.
Arkadaşlar görüşürüz sizi.
Allah'a emanetsiniz. Like atmayı, abone olup olmayı unutmayın.
Cansınız. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.